Ağzınıza sağlık hocam. Yavaştan Beşiktaş maçına geçmek istiyorum.
Olur, olur, olur.
1-1 biten bir Beşiktaş maçı var. Yine ligde yara alan bir Beşiktaş var. Yani ne denir artık bilmiyorum Beşiktaş için. Gerçekten Kasımpaşa çok kötü. İnanılmaz kötü performans gösteriyor. Siz neler düşünüyorsunuz maç hakkında hocam?
Evet, Kasımpaşa ile başlayalım istersen. Evet, dediğim gibi ben şu son zamanlarda Kasımpaşa bir Fenerbahçe maçını da izledim. Orada da aslında beğenmemiştim. Kasımpaşa'nın yine aynı skorla 1-1 kalmıştı. İlk yarı 1-0. 10 kişiyle hatta Fener'i 1-1 kalmıştı ama o maçta çok önemli bir anekdotla bu maçın 1-1 kaldığını söylemiştim hatırlarsan yayında. Çünkü o gün seçim günüydü Fenerbahçe'nin. Ve oyuncular devre arasında başkanın değiştiğini öğrendiler.
Evet.
Ve o maça etki eden ve o maçın maç puan 2 puanı bıraktıran etken Fenerbahçe'nin başkanlık seçimiydi. Bunu net söyleyeyim. Kasımpaşa'nın oyunu değildi. Kasımpaşa'nın oyunu bugün o maçtan daha daha kötüydü. Bak, ilk yarı için söyleyemem bunu. İlk yarı belki işte birazcık daha gitti ama ikinci yarı Beşiktaş bu maçı hak etti. Bir kere onu söyleyeyim. Şimdi 1-1 bitti, 2 puan bıraktı. Beşiktaş takımı şimdi aynı şeyleri klişe gibi söyleyebiliriz de burada. Evet, söylenir. Kasımlarda oluyordu. Şimdi Ekim'lerde şampiyonluk yarışından uzak. Kaça çıktı puan? Tam bakmadım. Herhalde 12, 13,
Şu an 11.
11, 10 neyse işte. Şimdi bunları söyleyebiliriz, diyebiliriz. Zaten Beşiktaş'ın şu andaki gidişatını geçen haftaki 2-0'lık, hafta içi 2-0'lık Konya galibiyetini sonradan izledim bir bölümünü maçın. Yani çok farklı bir maçla almış, oyunla almış Beşiktaş takımı. Ondan önce Gençler Birliği kendi evinde kaybettiğin Gençler Birliği, yendiğin senin Konya, bugün Ankara'da deplasmanda Gençler Birliği'ni yendi. Yani ligimizin diğer takımlarda bir ortalaması yok, bir tutarlılığı yok maalesef. Ama bugünkü maçta benim gördüğüm Beşiktaş adına maçın mesela organize gelişen atakları vardı. Mesela bir tane Cengiz'in arka direkte Rıdvan'la buluşturması vardı. Çok iyiydi. Orkun'un yanılmıyorsam ya da Ndidi'nin Bilal Toure'ye attığı net %100 bir pozisyon var. Yine aynı şekilde Rıdvan'ın kestiği, Calo'nun bomboş kale içinde kaçırdığı, Rashica'nın var. Zaten Abraham'ı hiç saymıyorum. Biliyorsun Abraham oynadığı zaman benim için eksik, bir kişi eksik oynuyor diyorum her zaman.
Evet hocam.
Oyunun hiçbir bölümünde yok. Çok yani boşa alınmış bir oyuncu pozisyonda. Ama bugün Beşiktaş takımı net gol pozisyonları kaçırdı. Yazık oldu. Bak, takıma yazık oldu bugün.
Ama şimdi yazık oldu, hak etti falan değil. Bu işte alacağın 3 puanı cebine koyacaksın. Şimdi Konya maçında niye örneğini verdim? Konya maçında ne topa sahip olma oranında hak etmiş, ne işte korner atışlarında hak etmiş, ne hücum organizasyonunda hak etmiş ama 2-0 kim aldı maçı? Beşiktaş aldı.
Beşiktaş aldı.
Beşiktaş hiçbir şey oynamadan 2-0 almış. Bak net söylüyorum bunu, hiçbir şey oynamadan 2-0 almış. Şöyle bir yarım saatlik bir özeti izledim. Geniş özeti izledim. Baktım. Hiçbir şey yok. Ama bugün rakibine oranla %100 iyi oynayan bir Beşiktaş vardı. Özellikle ikinci yarı. Rıdvan bugün Emirhan'la birlikte sol tarafı inanılmaz derecede özellikle ikinci yarı kullandı. Gol de atabilirdi. Cengiz diğer maçlarından daha ekstrem bir oyun ortaya koydu. Bugün 4-1-4-1 diziliminde, genelde 4-2-3-1 diziliminde çıkan Beşiktaş bugün işte 4-1 Ndidi'yi öne koyup Orkun'la Çerni'yi biraz daha ileri atıp kenarlarda Bilal Toure ve Cengiz'le Abraham'la gitmesi Rafa'nın olmadığı bir oyunda, bir pozisyonda daha etkili bir görüntü çizdi. Bilal El Toure 2 hafta oynamamasına rağmen bence Beşiktaş'ın önemli oyuncularından bir tanesi.
Kesinlikle. Çok iyi oynuyor.
Gerçekten oyunu birazcık daha disiplinli oynayıp birazcık daha kendini birebir yakalanan pozisyonlarda fazla adam içine girmeden oyunu force etse çok etkili bir oyuncu. Yani hocanın 75 dakika Abraham'a dayanması gerekmiyordu. Bilal'i öne alıp farklı bir oyunla ortaya çıkabilirdi. Yani Abraham nasıl bir oyuncu? Eskiden bu kadar kötü oyuncu değildi bu ya. Ben biliyorum eski maçlarını, Chelsea'deki, Roma'daki geldiği ilk seneleri falan. Ama maalesef işte düşüş yaşıyor, oluyor oyuncularda. Bugün farklı görünen bir Beşiktaş vardı ve maçı hak eden bir Beşiktaş vardı. Çok yazık oldu Beşiktaş üzerinden ama 2 puan kaybettin. Şimdi önündeki hafta kimle? Derbi oynayacaksın. Fenerbahçe. Hadi buyurun buradan yapın.
Fenerbahçe maçı var.
Hadi buyurun buradan yapın. Ama benim dikkatimi çeken ne? Hocayla Rafa Silva arasında Mert'le olduğu gibi çok büyük bir uçurum gelmiş. Bunu net söyleyebilirim. Çünkü hoca diyor ki Rafa'nın diyor performansının diyor düşüklüğünden bahsetmek lazım diyor.
Evet hocam. Performansı düşüktü diyor.
Hoca ne gerek var? Derbi maçı öncesi. Ne gerek var moral bozmaya? Bunu Rafa'ya gitmeyecek mi bu laf? Rafa bunu duymayacak mı? Rafa sana çıkar, Fenerbahçe maçını alır tek başına. Almadı mı geçen sene Galatasaray'ı? Şampiyon Galatasaray'ı, hem de dolu dizgin aynı böyle giden Galatasaray'ı İnönü'de yenmedi mi Rafa? Tek başına yendi.
Rafa gibi oyuncuları küstürmeyeceksin. Bak Okan Hoca nasıl yapıyor? Hocam bak Okan Hoca bu tip açıklamalar hiç yapmaz. Oyuncuyla yarışa girme. Sen artık oyuncu değilsin. Sen hocasın. Hiç gerek yok. Oyuncu performansını oyuncunun yüzüne söyle. Kameralar karşısında söyleme. Hiç gerek yok. Kameralar karşısında konuşursan iş kopar. İşin şeyini kaybedersin. Kontrolünü kaybedersin. Hele hoca olarak oyuncuları hep yanında tutacaksın. Hep yanına çekeceksin. Şimdi son maçlardaki performansını, peki ben sana söyleyeyim hocam, Konya maçını eğer değerlendiriyorsak, Gençler Birliği'ni değerlendiriyorsak, bu iki karşılaşmadan bana bir tane oyuncu söyle. Hadi atıyorum bugün oynayanlardan Çerni, Ndidi, Orkun. Hadi söyle son iki tane karşılaşma. Bunlar mı iyiydi de Rafa kötüydü? Bunu söylemenin hiçbir anlamı yok ki. Oyuncuyu kaybedersin. Oyuncu sana çıkıp oynamaz. Bak Fenerbahçe maçında oynamıyorum der ya. Kendi bulsun, aynı 11'i çıkarsın, beni yedek bıraksın der. Der, oyuncu bu. Yapar bunu. Sen yapmadın mı zamanında hocam? Sen de yaptın. <laughs> Biz 7 sene oynadık beraber. Yaptın, sen de yaptın, biliyoruz. Bunu konuşmama gerek yok. Bir şey söylememe gerek yok. Oyuncuyu küstürürsen, oyuncuyu kendinden uzaklaştırırsan oynamaz. Kendisi için de oynamaz. Kendisini de yakar, seni de yakar. Bak Rafa öyle bir oyuncudur demiyorum. Rafa karakterli bir oyuncu. Ama senin maç önü konuşman kesinlikle çok yanlıştı. Son maçlardaki performans düşüş içinde. Bana oyuncu say hocam senin performansının çıkış oranı. Sen zaten Mert'i kaybettin. Kaleci Mert önemli bir oyuncu ki Dünya Kupası'nda yani Uğurcan'la birlikte forma şansı en yüksek oyunculardan bir tane. Onu kaybettin bize şu anda. Niye bu hamleyi yaptı onu bilmiyorum. Şimdi bu konuşmalarla Rafa'yı da kaybediyorsun ki Rafa şu anda Beşiktaş'ın bel kemiği, omurgasının ta kendisi. Rafa'ya bu tarz konuşma sana zarar getirir, takıma zarar getirir, yarar getirmez hocam. Bak ben senin iyiliğine konuşuyorum, kötülüğüne konuşmuyorum. Orada Ahmet, Mehmet, Alex, Yordanov, Rogerio hangi hoca olsa hiç fark etmez. Ben Beşiktaş'ı düşünerekten Beşiktaş'ın hocası pozisyonda kim varsa bu açıklamayı kim yaptıysa yanlış olduğunu düşünüyorum. Ve yanlış.
Takımın içerisine nifak sokmaya gerek yok. Rafa bu takımın bel kemiği, omurgasıdır. Şimdi senin konuşmalarını destekleyecek bir şey yapamıyorum. Niye? Dediğim gibi bana bir tane oyuncu söyle son 2-3 karşılaşmada çok iyi olup Rafa'dan çok daha iyi oynayıp da Rafa'dan daha çok farklı bir isimle ona eleştiri yapalım diyelim. Söyle, yok, hepsi kötü. Şimdi Rafa kötüydü de Orkun mu iyiydi? Rafa kötüydü de Cerny mi iyiydi? Anlatabiliyor muyum? Hiç gerek yok hocam. Hiç gerek yok. Hele Fenerbahçe maçı öncesi sana eksi yazar bu. Eksi gelir sana yani. Önce sen toplayacaksın.
Hocam bir de bu arada bir şey eklemek istiyorum. Yani bugün Ersin'in yediği gol, kafa golü. Yani bence Mert yemezdi onu ya. Yani bildiğiniz aldı tuttu içeri attı topu. Yani çok basit bir gol dersin orada.
Ya Ersin'in üzerinden de şey yapmak istemiyorum. Bu çocuk da pandemi döneminde Sergen Hoca ile birlikte şampiyon yapan önemli bir isim. Ersin'i de aşağı çekmek adına söylemiyorum. Ama bugün Mert'in bu pozisyona getirmesi, Mert'in işte açıklamaları yaptı çocuk kendi sayfasında. Bunlara bu şekilde gidip yani taraftarın önüne atıyorsun. Mert'i de Rafa'yı da. Bugün Mert kalede, orta alanda merkezde de Rafa Beşiktaş'ın olmaz olmazları. Bana Mert'ten daha iyi bir isim söyle kadronda. Yok. Rafa'dan daha iyi bir isim söyle. Yok. Bitti gitti ya. Bu kadar basit. Bitti.
Hatta Rafa için şunu da ekliyorum. Türkiye'de onun gibi bir ofansif orta saha daha yok.
Evet. Şu an Galatasaray takımı düşünüyordur. Rafa'yı nasıl yapsak da alsak diye.
Yemin ederim aynısını düşünüyorum.
Veya Fenerbahçe.
Yani ki öyle bir oturur ki oraya, öyle bir top oynatır ki Galatasaray'ı.
Yani şimdi sen şu anda iki tane senin bel kemiğin olacak oyuncuyla ters düşüyorsun. Şu an ters düşmektir bu. Mert kesinlikle, ama bunlar yüksek profesyonel, yüksek kalibrede kaliteli profesyonel bunlar. Bunlar kendini motive ediyordur, kendini toparlıyordur takım için, forma için oynuyordur. Ama hocanın bunları yapması Mert'i taraftarın önüne attınız ya. Ayıp ya. Hiç bir hoca olarak çıkıp korumadınız adamı. Aynı şekilde şu an Rafa'ya yapıyorsunuz. Ya zaten iki tane en iyi oyuncu var takımın. Takımda böyle saysan bir Rafa'yı sayarım, iki Mert'i sayarım ya. Şimdi bu taraftar mesela son Gençler Birliği maçına niye Mert'e tepki gösterdi? Ben mesela bunu hala anlamıyorum ya. Bana biri açıklasın. Varsa buradan bizi izleyenler yazsın. Mert'e Gençler Birliği maçında niye protesto vardı? Ne yaptı bu çocuk?
Bir hafta önce Galatasaray maçının yediği golden dolayı mı?
Ben ekstra da şunu eklemek istiyorum.
O Ndidi'nin hatası, Mert'in değil.
Ben şunu da eklemek istiyorum. Şunu da sormak istiyorum izleyicilerimize. Biliyorum yani birçok Beşiktaşlı şu anda hiçbir şey izlemek istemiyor. Birçoğu bizim yanımızda olmak istediği için, bizim söylediklerimizi merak ettiği için izliyor. Çünkü hepsi sıkıldı bu gidişatlardan, bu durumlardan. Şu an karşımızda fikstür var zaten.
Tabii haklı. Ya hayır. Haklı taraftar zaten. Adamlar haklı ama şimdi adamları da doğru yönlendirin.
Tabii tabii.
Şimdi haksız yere birinin kellesini alıyorsunuz. Haksız yere birine cezalandırıyorsunuz. Bu olmaz.
Kaptanlık gidiyor.
Bu yazık. Haksız yere yapmayın bunu. Hak yemektir bu. Bak bugünkü açıklama kötü açıklama Rafa ile ilgili. Rafa'nın performansı söyle, gerek yok.
Söyleme ya, söyleme. Söylemesin hocam, ağzını açma.
Hiç söyleme. Gerek yok. Bak bugün ne diyorum? Beşiktaş takımına yazık oldu. Bu oyunla karşısındaki rakip hak etmedi bir puanı.
Evet.
Ama Gençler Birliği maçı ile ilgili söyledik mi bu? Veya Konya maçıydı en yakın erteleme maçı. Ne dedik? Beşiktaş hak etmemiş ki 2-0'lık galibiyet.
Evet.
Ama bugün öyle demiyoruz bak. Biz bunu dışarıdan gördüğümüz görünüyor. Rafa olmamasına rağmen bunu söylüyoruz. Ama Rafa senin en önemli, Mert senin en önemli iki tane oyuncu. Bak Rafa'yı bir yazarım, iki Mert yazarım. Daha sonra gelirim diğerlerine. Şu an iki oyuncuyu küstürdüm. Bana göre. Bana göre. Ne?
Ki takımın en önemli iki oyuncusu belki de.
Çok değerli oyuncular. Taylan çok değerli oyuncular bunlar. Çok değerli oyuncular.
Hatta hocam şunu soracağım. Yani Rafa Silva şu an Premier Lig'de United'da oynayamaz mı? Örnek.
<laughs> Çok rahat oynar.
Brighton'da oynayamaz mı? Nottingham Forest'ta oynayamaz mı?
Elini kolunu sallayarak oynarlar. Adamları ikna etmişiz. Adamları çok yüksek paralara buraya getiriyoruz. Başka türlü gelmez bu adamlar. Taylan yüksek paralara geliyorlar. Rafa dediğin adam 10 milyon oynuyor Beşiktaş'ta. Millet herkes 6-7 falan diyor. Ondan aşağı oynamıyor.
Tabii.
Yani gelirken zaten imza parası aldı 10 milyon euro. Yıllık parasının dışında. Bonservisi bedavaydı çünkü. Yani bu adamlar öyle getiremezsin o parayı vermeden. Ama Mert de Rafa da yüksek kalibrede profesyoneller. Bunlar yapmaz sana böyle bir şeylik, ahlaksızlık, oynamamazlık. Ama seni de yeri geldiğinde, sıkıştığında çok da düşünmez yani. Onu söyleyeyim. Arkanda durmaz.
Neden düşünsün ki hocam?